Kardeşim olduğunu söyledim Güney'e. Ağzımdan nasıl çıktı bilmiyorum ama söyledim işte.
O kişi de Güney oldu. Şu anda ne hissediyorsun peki? Pişman mısın?
Sanki artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Geri dönüşü olmayan bir yola girdim sanki.
Güney'e her şeyi anlatmak istiyor musun?
Hayır. Artık bu yükle yaşamak istemiyorum.
Her şey sana bağlı.
Gerçek ortaya çıkarsa başımıza büyük dert açılır Banu, biliyorsun. Çözüm yolu bu olmamalı. Burak asla gerçeği öğrenmemeli.
Ama bu durum tedavimizde bir çıkış yolu olacaksa seni korkutan riskleri de göze almak zorundayız.
Bu risk eğer Banu'yu tamamen kaybetmekse asla göze alamam. Canım, sen Burak'ı birkaç dakika bile görmeye dayanamıyorsun. Eğer bu servetin ortağı olduğunu öğrenirse. Burak bir daha yurt dışına döner mi zannediyorsun? Dönmez. Hiçbir yere gitmez. Sürekli yanı başımızda olmaya devam eder. Sürekli senin etrafında olur o zaman.
Hayır. Hayır, hayır. Anne onu gönder.
Bir tane.
Anne onu gönder.
Tamam bir tanem, ağlama.
Artık hayatımda onu istemiyorum.
Tamam ağlama. Tamam bir tanem, tamam.
Ne oluyor? Ne işiniz var burada?
Banu için geldik.
Dışarıda arabalarınızı gördüm. Ebru Hanım da mı burada?
Hı hı, içeride. Nasıl oldu?
Banu'ya bir şey mi oldu? Yeni bir kriz mi?
Evet.
Seninle biraz konuşabilir miyiz Venüs?
Bakın Ebru Hanım, bu gece ne yaşadıysanız, Banu buraya niye geldiyse benim haberim yok. Ben arkadaşlarımla dışarıdaydım.
Umarım öyledir.
Yani Burak Çatalca'nın İstanbul'a döndüğünü de bilmiyorsun öyle mi?
Dönmüş mü gerçekten?
Nasıl oldu?
Sakinleşti.
Baba, Ebru Hanım'a da söyledim. Benim bu durumla bir ilgim yok.
Bunları sonra konuşuruz kızım. Banu bu gece burada kalsın. Siz gidin şimdi. Onu merak etmeyin.
Ben Banu'yu yalnız bırakmak istemiyorum.
Yalnız değil, benim kontrolümde. Zaten ilaç verdim. Dinlenecek sabaha kadar. Yarın daha sakin bir şekilde konuşuruz ne yapacağımızı.
Peki.
Tamam peki gitmeden bir görebilir miyim?
Uyuyor şimdi. Görmesen daha iyi olur.
Güneyciğim, Ziya Bey haklı. Daha önce de yaşadık böyle durumları. Ne yapacağını o iyi biliyor. Banu'nun sağlığı için.
Tamam peki öyleyse. Telefonum açık bir şey olursa...
Olmaz, merak etmeyin. İyi geceler.
İyi geceler.
Seni geçireyim.
Hı hı.
Sonra çantamı alırım. Banu'nun arabası sende kalsın bu akşam.
Artık bana neler olduğunu tam olarak anlatır mısınız?
Banu zaten sana söylemesi gerekenden fazlasını söylemiş.
<laughs> Bakın biz yakında evleniyoruz. Aramızda gizli saklı bir şey kalmasın diyoruz, kardeşi olduğunu öğreniyorum. Benden daha başka neler gizleniyor bilmek hakkım değil mi?
Şşş, lütfen Güney, lütfen. Barış bile bu durumu bilmiyor. Ulu orta konuşulmaması. Bu bile yeterli değil mi? Çok rica ediyorum senden bir daha bu konuyu açma.
Peki Burak Çatalcalı sizin mi oğlunuz, Atilla Bey'in mi?
Atilla'nın. Aslında tam Türk filmi hikayesi. Çapkın müzün bekar bir gece sarhoş olarak eve gelir. Evin güzel hizmetçisiyle bir gecelik bir şey yaşar.
Kız hamile kalır. Ama köşkten gönderileceğinden korktuğu için bunu herkesten saklar. Sonra zaten çapkın bekar dengi bir dulla tanışır. O kadına aşık olduktan sonra eski hayatını bir kenara bırakır, durulur. Evlenirler. Evlendiğimde onun zor bir adam olacağını biliyordum. Ama bana gerçekten aşıktı.
Peki Burak'ın varlığından ne zaman haberdar oldunuz?
Kadın söyledi. Atilla seyahatteydi. Yangından bir gün önce seradaydı. Birden söyleyiverdi.
Yangın nasıl çıktı?
Kimse duymadan çocuğu köşkten yollamak istedim. O da öfkelendi, yangın çıkarttı.
Ha, yani yangını Burak çıkardı öyle mi?
Evet.
Ya da Banu çıkardı. Bu gerçeği öğrendiğinde babasını başka biriyle paylaşmak istemediği için bir anlık öfkesiyle bu yangını çıkardı.
Bu gerçek bize çok şeye mal oldu Güney. Banu'nun sağlığını, benim evliliğimi. Atilla'dan bu yüzden ayrıldım. O çocuktan sonra ben de çekip gittim.
Banu'ya ne oldu peki?
Banu da bir süre babasıyla yalnız kaldı. Bozulan ilişkilerini tedavi ettiler. Zor oldu ama başardılar. <laughs> Çünkü herkese inanacağı farklı bir hikaye verdik. Barış'a bile.
Niye?
Öyle tercih ettik. Bu benim için yeterince gurur kırıcı bir durumdu. Senin de bilmeni istemezdim. Ama öğrendin.
Çok şaşkınım ben de. Karışık işler.
Çözmeye çalışma. Şu anda bulunduğun sınırın gerisinde kal. Sakın aşma.
Merak etmeyin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.